Merhabalar, ben Tuğçe, kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarifte annem sizlere çok güzel bir kahvaltılık tarif tarif yapacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sözü anneme bırakıyorum. Hoşça kalın.
Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Tuğçe'den duyduğunuz gibi çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Bu arada hepimiz evdeyken yapabileceğimiz çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin ve hadi hep beraber tarife geçelim. Tarifim için gerekli olan malzeme bir tane çiçek ekmeği ve ben daha önceden ince ince doğradığım yeşil biberim, sucuğum ve kaşar peynirim, ince ince kıydığım dört beş dal maydanoz, baharatlarım var. Pul biber, karabiber ve tuz ekleyeceğim. Yarım çay bardağı zeytinyağı, iki adet de yumurta ekliyorum. Arzuya göre yumurtayı üçe çıkarabilirsiniz ve bir diş de olmazsa olmazımız sarımsak var. Çünkü çok güzel lezzetli sarımsaklı ekmekler yapacağız. Şimdi ekmeğime süreceğim sosumu hazırlamaya başlıyorum. İlk olarak iki adet yumurtanın üzerine sarımsağımı rendeliyorum. Sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bizlere destek olmak için videolarımızı paylaşır ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sarımsağımı rendeledikten sonra baharatlarımı ekledim. Sıvı yağımı döküyorum. İnce ince önceden kıydığım maydanozumu da ekliyorum. Sosumu iyice karıştırıyorum. Sosum tamam. Şimdi sıra ekmeğimi ayarlamaya geldi. Çiçek ekmeklerimi düzgün bir şekilde ayıracağım. Çiçek ekmekleri ayırdım. Ve şimdi ekmeklerimi kesmeye başlıyorum. Lütfen videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Nasıl kestiğime dikkat edin. Dibine kadar indirmiyorum. Tam sarımsak şeklinde böyle dilim dilim ekmeğimi kestim. Dip kısmına kadar kesmiyorum. Hafif dibine geldiğim zaman bırakıyorum.
Ve bütün ekmek parçalarını kesiyorum. Ekmekleri kestikten sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine geçirdim. Ve hazırlamış olduğum sosu ekmeklerimin aralarına da gelecek şekilde sürüyorum. Aynı zamanda bu, e, yapmış olduğum sarımsaklı ekmeğin tarifini Kore sokak yemeği olarak da yapıyorlar. Ama onlarınki biraz daha farklı. Yine aynı bu şekilde ekmeği kesip arasına krema tarzı, böyle krem peynir gibi bir şey sürüyorlar. Bütün ekmeklerime harcımı sürdüm. Ve aralarına kaşar peyniri ve sucuğu yerleştiriyorum. Ben üçer adet sucuk koydum, fazla ağır olmasın diye. Sizler arzuya göre istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Ve yeşil biberlerimi de yine aralarına koyuyorum. Özellikle yeşil biber çok güzel tat veriyor. Mutlaka deneyin. Kahvaltıda sofraya gelir gelmez bitti. Çok ama çok lezzetli bir tarif. Ekmeklerim hazır. Bir tanesini sizlere yakından da göstereceğim. Zaten görüntüsü ne kadar lezzetli olacağının göstergesi ve iki yüz derece ayarlamış olduğum fırında bir beş altı dakika kadar pişirmeye gönderiyorum. Zaten kaşar peynirlerden piştiğini anlayacaksınız. Lütfen kontrollü bir şekilde başından ayrılmadan pişirin. Ve benim ekmeklerim servise hazır. Sarımsaklı ekmeklerin kokusu zaten mutfağımı öyle güzel sardı ki yemek için sabırsızlanıyoruz. Sofraya gelir gelmez anında bitecek bir tarif ve sizlere birazdan daha yakından göstereceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın ve evde kalın. Her şey gönlünüzce olsun.